Aşağıdaki cümleleri en uygun şekilde tamamlayınız. Kütlenin korunumu kanununu Anthony Lasswell bulmuştur. Doğada madde var edilemez. Yani doğada madde yoktan var edilemez ve var olan madde yok edilemez. XY2 bileşiğinin kütlece birleşme oranı. X ve Y'nin atom kütlelerini vermemiş. O zaman bize direkt şöyle yazabiliriz. Bir tane X bölü 2 tane Y şeklinde ifade edebiliriz. Fiziksel ve kimyasal değişimlerde atomların sayısı, cinsi ve kütle korunur. Değişmeyen özelliklerden atomların sayısı, cinsi ve kütle fiziksel ve kimyasal tepkimelerde hiçbir zaman değişmez. Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tür. Normal şartlar altında dediğimiz şartlar 20 0 santigrat derece ve 1 atmosfer basınç altında gerçekleşen şartlar normal şartlar altındadır. 2 mol H2O molekülü tane molekül içerir. Bir tane molekül 6,02 1 mol H2O 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeriyorsa 2 mol ne kadar içerir dersek 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir. Kalsiyum karbonat bileşiğinin molekül ağırlığı nedir diye sormuş. Molekül ağırlığını bulurken parantez içerisinde bize 1 mol atomların gram cinsinden ağırlıkları verilmiş. Kalsiyumdan bir tane olduğu için 40 gram, karbondan bir tane olduğu için 12 gram, parantez içerisinde oksijeni 16 olarak vermiş 1 molü, 3 mol oksijen olduğu için 3 çarpı 16. Hepsini topladığımızda 100 gram bölü mol yapar. 28 gram X2Y3 bileşiğinin 16 gramı Y'dir. 36 gram X içeren X2Y3 bileşiğinde kaç gram Y vardır demiş. Şimdi 28 gram X2Y3 bileşiğine baktığımızda 16 gram Y varsa geriye kalan kısım yani 12 gram X'ten oluşmaktaymış. Peki soruda bize 36 gram X'in içerisinde ne kadar Y ve ne kadar X olduğunu bulmamızı istiyor.
Dikkat edersek aynı bileşikler kullanılmış. Yani X2, Y3 bileşiği kullanılmış. 12 ile 36'ya baktığımızda 3 katı kadar alınmış. O zaman diğer Y'den de yine aynı şekilde 3 katı kadar almamız gerekir. Yani 48 gram Y'yi almamız gerekiyor. Soruda bize kaç gram Y vardır diye sorulmuş. Bu bileşiğin içerisinde 36 gram X ile 48 gram Y birleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla gerekli olan Y miktarı 48 gramdır. Ağzı açık bir kapta 50 gram kalsiyum karbonat katısı ısıtılıyor. Katının tamamı ısıtıldığında kaptaki toplam kütlenin 22 gram azaldığı görülüyor. Buna göre oluşan kalsiyum oksit katısı kaç gramdır diye sorulmuş. Yani şekil olarak şöyle bir ifade etmek istersek bir kabın içerisinde kalsiyum karbonat katımız var. Bunu ısıttığımız zaman ne açığa çıkacaktır? Bir gaz açığa çıkacak. Kalsiyum karbonat katısını ısıttığımızda kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazı açığa çıkacak. Başlangıçta 50 gram aldığımızda toplam kütle normalde korunması lazım. Fakat ağzı açık bir kap olduğundan dolayı gaz ortamda bulunmayacak, ayrılacaktır. Ayrılan karbondioksit gazı 22 grammış. Kütlenin korunumu kanunundan girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacağından açığa çıkan kalsiyum oksidin kütlesini rahatlıkla bulabiliriz. O zaman kalsiyum karbonatın kütlesi başlangıçta kütle kalsiyum oksidin kütlesi ile karbondioksitin kütlesinin toplamına eşit olacaktır. 50 gram eşittir. Kalsiyum oksidin kütlesini bilmiyoruz. Açığa çıkan karbondioksit 22 gram. O zaman kalsiyum oksidin kütlesi 50'den 22'yi çıkardığımızda oluşan kalsiyum oksit 28 gramdır. Şıklara baktığımızda C seçeneği 28 doğru olan seçenektir. 0,3 mol X2O3 bileşiğinin kütlesi 22,8 gram olduğuna göre bileşikteki X atomunun kütlesi kaç gram diye sorulmuş. Bileşiğin 0,3 mol aldığımızda 22,8 gram yapıyorsa molekül ağırlığından, yani X'in atom ağırlığını bulabilmek için bileşiğin 1 molünün ağırlığını bulmamız lazım. O zaman 1 mol bileşik kaç gram yapar dersek içler dışlar çarpımı 22,8 eşittir 0,3 çarpı x. X eşittir 22,8 bölü 0,3'ten 76 gram bölü mol çıkar. Yani 1 mol X2O3 bileşiği 76 grammış.
Parantez içerisinde oksijenin atom ağırlığını vermiş. Dolayısıyla x'i rahatlıkla bulabiliriz. 1 mol x'te ne kadar olduğunu bilmiyorum. 2 tane x'imiz var. 2 çarpı x. 1 mol oksijen 16 gramsa 3 mol oksijen 3 çarpı 16, o da eşittir 76. 2x artı 48 eşittir 76. 48'i karşı tarafa gönderdiğimizde 28, x buradan 14 olarak buluruz. Yani x'in atom ağırlığı 14 gram bölü mol olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren klor gazı kaç moldür diye sormuş bize. Şimdi klor molekülünü düşündüğümde klor molekülünün içerisinde 2 mol klor atomu bulunmakta. O zaman şöyle ifade edebiliriz. 1 mol bileşikte 2 mol klor atomu bulunmakta. Peki bize soruda tanecik olarak vermiş. O zaman 1 mol molekülde 2 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane klor atomu bulunmaktaymış. Peki soruda bize 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane klor atomunun kaç mol yaptığını soruyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 12,04 çarpı 10 üzeri 23 çarpı x eşittir 3,01 çarpı 10 üzeri 23. X'i yalnız bıraktığımızda 3,01 çarpı 10 üzeri 23 bölü 12,04 çarpı 10 üzeri 23. 10 üzeri 23'ler birbirini götürdüğünde 3,01 ile 12,04 sadeleştiğinde 1 bölü 4 kalır. 1 bölü 4 de 0,25 mol yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olmuş oldu. X2H6 bileşiğinin %80'i X bulunduğuna göre X'in atom numarası kaçtır diye sormuş bize. Parantez içerisinde hidrojeni 1 olarak vermiş. Yani X2H6 bileşiğini ben toplamda 100 gram alırsam %80'i X, geriye kalan %20'si de hidrojenden oluşmaktaymış. Peki %80'inde kaç tane X bulunur derse 2 tane X bulunmakta. Hidrojene baktığımızda %20'sinde ise 6 tane hidrojen bulunmakta. Bu X ile hidrojenin birbirine oranlamış olsam 80 bölü 20 şeklinde yazabilirim. Yani X'de %80, hidrojenden de %20 olduğundan dolayı. Parantez içerisinde hidrojenin atom ağırlığını vermiş bize 1 olarak. 2 çarpı X bölü 6 çarpı 1. Yani atom ağırlığını X ve hidrojende sadece hidrojen bilindiği için hidrojenin yerine yazıyorum. 80 bölü 20. Sadeleştirme yaptığımızda 2 ile 80 sadeleşirse 40, 40 ile 20 sadeleşirse 2, 6 ile 2'yi çarptığımızda X'in atom ağırlığı 12 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Bursa oldu. Yukarıdaki verilen bileşiklerin molekül ağırlıklarını hesaplayınız. Molekül ağırlığı 1 molünün ağırlığına molekül ağırlığı denir. Birinciye baktığımızda molekül ağırlığı MA ile gösterecek olursak SO3 molekülünün molekül ağırlığını bulmaya çalışalım. Parantez içerisinde bize molekül ağırlıklarını vermiş. Kükürdün bir tanesi 32 gram 1 molü, oksijeni 16 olarak vermiş. 3 tane olduğu için 3 çarpı 16 şeklinde yazarız. Bu işlemi yaptığımızda 32 artı 48 80 gram bölü mol olarak bulmuş oluruz. Kükürdü de 32 olarak yazabiliriz. İkinci olarak C2H6'nın molekül ağırlığını bulmak istersem bir tane karbon 12 gramsa iki tanesi 2 molü 2 çarpı 12 artı 1 mol hidrojen 1 gramsa 6 mol hidrojen 6 çarpı 1 24 artı 6 30 gram bölü mol olmuş oluyor. Yani 1 mol molekülün ağırlığı 30 gram olmuş oldu. Üçüncüsünde demir 3 oksit bileşiğinin molekül ağırlığını soruyor. 1 mol demir 56 gramsa 2 molü 2 çarpı 56. Oksijenin 1 molü 16 gramsa 3 molü 3 çarpı 16. 112 artı 48 160 gram bölü mol yapmış oldu. Dördüncüsünde ise diazot pentaoksidin molekül ağırlığını soruyor. Azotun 1 molü 14 gramsa 2 molü 2 çarpı 14. Oksijenin 1 molü 16 gramsa 5 molü 5 çarpı 16. 28 artı 80 topladığımız zaman 108 gram bölü mol olarak bulmuş oluruz. Demek ki molekül ağırlığı 1 molünün ağırlığı molekül ağırlığını vermiş olacak. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane NH3 molekülü için kaç moldür? Kaç mol azot atomu içerir? Kaç mol hidrojen atomu içerir? Kaç tane azot atomu içerir? Kaç tane hidrojen atomu içerir diye sorulmuş. Mol kavramı ile ilgili bir soru. O zaman kaç mol olduğunu bulabilmek için NH3'ün tamamını 1 mol olarak kabul edersem 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül bulunur. Peki soruda bize 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül kaç moldür diye sormuş. O zaman X'i yalnız bırakırsak 12,04 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Bu işlemi yaptığımızda 2 mol olarak bulmuş oluruz. Demek ki bu NH3 molekülü 2 molmuş. Peki NH3'ü ben molekül olarak iyonlarına ayrılmış olsam 2 mol olarak aldığımda bunu taneciklerine ayırmış olsam 1 mol aldığımız zaman NH3'ten 3 mol hidrojen var. Fakat 2 mol aldığımızda 6 mol azot atomu bulunmaktadır. Aynı şekilde 1 mol NH3 aldığımızda 1 mol azot atomu vardı. 2 mol aldığımızda 2 mol azot atomu bulunmaktadır. Pardon, yukarısı hidrojen olacak. Düzelttim. Demek ki B şıkkına baktığımızda 2 mol azot atomu, C şıkkında ise 6 mol hidrojen atomu bulunmaktadır. Bir de bunların taneciklerini soruyor. 1 molün içerisinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane bulunuyor. 6 mol hidrojen atomunun içerisinde Avogadro sayısını kısaca N diye ifade ettiğimizde 6 çarpı Na tane hidrojen atomu bulunur. Yani tane işin içine girince Avogadro sayısı girmiş olacak. Aynı şekilde 1 mol azot atomunun içinde Avogadro sayısı kadar tanecik var. 2 mol olduğunda 2 çarpı Na tane azot atomu bulunmuş olacaktır. O zaman D seçeneğine baktığımızda, pardon yine yanlış yazdık. Hidrojen atomu 6 çarpı, pardon şurası doğru. Azot atomu 2 çarpı N tane, hidrojen atomu ise 6 çarpı N tane hidrojen atomu içermektedir. Demir 2 oksit ve demir 3 oksit bileşikleri arasındaki katlı oranı bulunuz. Katlı oran iki element birden fazla bileşik yaptığında elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğerinin değişken miktarları arasındaki orana katlı oranlar kanunu adı verilir. John Dalton tarafından bulunmuştur. Şimdi burada demir 2 oksitle demir 3 oksitin katlı oranlarını bulmak istersek şöyle bir tablo oluşturabiliriz. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Birinci bileşikteki demir ve oksijen sayılarını yazarsak birinci bileşikte bir tane demir, bir tane oksijen bulunuyor. İkinci bileşikte iki tane demir, 3 tane oksijen bulunuyor. Bu tarz sorularda bize demirler arasındaki oranı da sorabilir, oksijenler arasındaki oranı da sorabilir. İlk önce demirler arasındaki oranı bulmak istersek Demirler arasındaki oranı bulmak istersem oksijenleri eşitlemem gerekir. Birinci bileşikte bir tane oksijen varken ikinci bileşikte 3 tane oksijen var. O zaman oksijen sayılarını eşitleyebilmek için birinci bileşiğin oksijeni 3 ile çarparsam demirini de yine 3 ile ne yapmış olacağız? Çarpmış olacağız. Yani 3 ile genişletmiş olduk. O zaman oksijenler eşitlenince demirler arasındaki oran 3 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Diğer bir ifadede ise oksijenler arasındaki katlı oranı sorabilir. Aynı ifadeleri tekrar yazıyorum. Birinci bileşik ve ikinci bileşik. Birinci bileşikte 1'e 1, ikinci bileşikte 2'ye 3 şeklinde. Bu sefer oksijenler arasındaki katlı oranı sorduğunda birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene oranı. Bu sefer demirleri eşitlemem gerekiyor. Demirleri eşitleyebilmek için de birinci bileşiği 2 ile çarptığımda demirini aynı şekilde oksijeni de 2 ile çarpmam gerekir. O zaman oksijenler arasındaki oran 2 bölü 3 olmuş olur. Katlı oranlarda şunu da söyleyebiliriz. Bir bileşikteki bir tane elementin katlı oranını bulduktan sonra diğer elementin oranı bunun tam tersidir. Alüminyum sülfür bileşiğinin kütlece birleşme oranını bulunuz. Parantez içerisinde bize 1 mol alüminyumun 27 gram, 1 mol kükürdün de 32 gram olduğunu belirtmiş. Kütlece birleşme oranına baktığımızda 2 tane alüminyuma karşılık 3 tane kükürdün birleştiğini görüyoruz alüminyum sülfür bileşiği oluşurken. Verilen kütleleri yerine yazdığımızda 2 çarpı 27 bölü 3 çarpı 32. Bunları en sade şekilde yazmamız gerekir. 2 ile 32 sadeleştiğinde 16, 3 ile 27 sadeleştiğinde 9. Yani 9 bölü 16 şeklinde kütlece birleşme oranını bulabiliriz. Alüminyumdan 9 gram aldığımızda, kükürtten de 16 gram aldığımızda alüminyum sülfür bileşiğini oluşturabiliriz. Tepkimesi gerçekleştiğine göre kaç gram su oluşmuştur denilmiş. Tepkimeye baktığımızda 4 gram hidrojen ile 32 gram oksijenin tepkimesinden su oluşmaktadır. Kütlenin korunumu kanununa göre girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. O zaman girenlerde hidrojen gazının kütlesi ile oksijen gazının kütlesinin toplamı suyun kütlesine eşit olacaktır. Hidrojenden 4 gram alındığında, oksijenden de 32 gram alındığında toplam oluşacak suyumuz 36 gram olmuş olur. Cevabımız 36'dır.
Aşağıda verilen cümlelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına ise Y yazınız. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkime sonucunda oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Kütlenin korunumu kanununun tanımı olarak ifade edilmiştir. Bu ifade doğrudur. 10 gram X ile 25 gram Y'nin tepkimesinden 35 gram ürün oluşur. Artansız olarak gerçekleştiğinde kütlenin korunumu kanunundan girenlerin kütleleri toplamı ürünlere eşittir. Dolayısıyla 10 gramla 25 gramı topladığımızda 35 gram yapmaktadır. Bu da doğru bir ifadedir. Fiziksel değişimlerde kütle korunmaz. İster fiziksel ister kimyasal tepkimeler olsun kütle her zaman korunur. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Havada sabit oranlar kanunu uygulanabilir. Hava tek bir maddeden oluşmadığı için içerisinde azot gazı, oksijen gazı gibi farklı moleküller bulunduğundan dolayı bunlarda sabit oran bulunmaz. 1 mol karbondioksit molekülünde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül vardır. 1 molü bir bütün olarak düşündüğümüzde bunun içerisinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekülden oluşmuştur. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. 0,2 mol NH3 molekülünde 0,6 çarpı Na tane hidrojen içerir. Tane dediğinde Avogadro sayısı işin içine girmiş olacak. Şöyle yapabiliriz. 1 molde 3 çarpı Na tane hidrojen bulunursa 0,2 molde oran orantı yaptığımızda 0,6 çarpı Na tane hidrojen atomu vardır. Yani sadece 0,6 tane değildir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Oda koşullarında 49 litre hacim kaplayan oksijen gazı 2 moldür. Oda koşulları dediğimizde 1 mol gaz 24,5 litre hacim kaplarsa oda koşullarında, yani 25 santigrat derece bir atmosferde 2 mol ne kadar hacim kaplar dediğimizde 49 litre hacim kaplamış oluyor. Bu ifade doğru oldu. 0,25 mol CH4 molekülünde Avogadro sayısı kadar hidrojen atomu içerir. Yine CH4 molekülünü ben 1 mol olarak kabul edersem bunun içerisinde 4 çarpı Na tane hidrojen atomu bulunmaktadır. Peki 0,25 mol alırsam bunun içerisindeki hidrojen atomunu bulmaya çalışırsam 0,25 çarpı 4N, o da N tane. N sayısı Avogadro sayısını ifade ettiği için Avogadro sayısı kadar hidrojen atomu içermektedir. Bu ifade de yine doğrudur.